Do you ever try?
No.
Really? Very good.
This is pork.
Really?
Goralı.
Goralı.
How?
Goralı.
Goralı. Herkese selamlar. Bugün Antalya'dan yeni geldik. Yanımızda Biske ve Bad Boy var. Sokak lezzetlerini deneyeceğiz.
Beni şimdi bak, elimde mikrofon var ya, önemli bir insan sanıyorlar. Aynen aynen. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bak yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Merhaba, nasılsın?
Evet.
Aa, böyle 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 olur.
Evet, evet, evet.
<laughs> Neyi unuttuk? Sipariş vermeyi unuttuk. Kitabın ortasından konuştum yine. Hadi geri gidelim.
Tatlıdan mı başlayalım?
Vallahi tatlı da olur bak. Hayır ama yani işin sonunda olabilir yani tatlı. You know sütlaç?
Huh?
This?
Good?
Very good.
Okay.
So good. Takip et yani. Bekleriz, kuyruk var.
Abi bu iki arkadaş yurt dışından geliyor da sokak lezzeti deneyecekler.
Tabii. Şöyle koyayım mikrofonu.
Ne ne önerirsin bize?
Ee, buraya gelmişken bence ciğer, ıslak hamburgerimiz meşhur.
Ciğer, Arnavut ciğeri.
Evet,
Arnavut ciğeri güzeldir. Candır.
İki tane birer porsiyon alalım o zaman. G ile başlayan bir şey söylemişsiniz, o ne?
Goralı.
Goralı. O ne oluyor?
Sosis Amerikan.
Tamam, ondan da alayım bir tane. Bunları deneyelim.
Evet, olay tam olarak burada gerçekleşti. Şimdi olay yerine gidiyoruz. <laughs> Lan bir tane de sütlaç söyleseydi.
My name is Achim.
Açım.
Achim.
How is Turkey?
Very good. I like it so much.
What do you like in Turkey?
I like the food. I like the people. The places.
Which people? Which people?
All people.
How is Turkey?
Uh, I like it. I was I was here before, uh, about six times.
Really? Six times in Istanbul or
Uh, two times Istanbul, four times Antalya.
Antalya?
Yeah.
We are uh, from Antalya. This team, Regnum Carya, you know?
Yeah. Yeah.
Come with us.
Okay, okay.
<laughs>
Bir tane Goralı, bir taneydi galiba. Goralı verdik. Arnavut ciğeri söyledik. Goralı neydi?
Evet, siparişimiz hazır.
Sos, Amerikan sosis. Aha bak burada işte.
Ayranlar hemen geliyor.
Teşekkür ederiz abi. Elinize kolunuza sağlık.
Üç peynir hemen gelecek.
What is this?
Ciğer.
Ciğer. This? Goralı.
Goralı.
How?
Goralı.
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 What is this?
Evet, ayranlarımız.
Islak hamburger.
Ayranlarımızı nereye bırakayım?
Islak hamburger.
Islak.
Afiyet olsun.
Islak hamburger.
Islak.
No, ayran.
Hamburger.
Yes.
Islak hamburger.
What is this?
Yogurt.
Diğer çocuk.
<laughs> Yoğurt, yoğurt ya.
Yeah, eat yours. Uh, yes, kinda yours.
Kinda yoğurt bro.
Yani biliyoruz da yani. Adı var bir ayran.
Ayran, ayran.
Ayran.
You know what is this?
No, I don't know.
Very good, delicious. I eat for breakfast.
İç ortası.
I have meat over.
Ah.
Yeah. Abi orada bağırsak marsak çıktı.
Do you ever try?
Ayran good.
No.
Very.
Really?
No.
Oh, very good. Who wanna try first? You or yes, this.
This?
You know this?
No.
Never?
No.
Really?
Yeah, really.
Can you tell G R?
Yeah.
Arda.
Because in Uzbek it's jigar. Yeah.
Where are you from?
Uzbekistan.
Uzbekistan?
Yeah.
Why you don't play P M G O?
Because they're not allowed pro players.
Uh, you already pro.
Yeah.
Oh. Okay, let's try.
Abo. <laughs> Bir daha söyle.
Ağzım sulandı. Acıktım.
It's like sheep or cow.
Arnavut.
<laughs>
It's not bad.
Anksiyete tuttu var ya bir.
It's not good and it's not bad.
Allah.
Abo. Bir şey söyle artık.
Konuş artık.
Good. Good. Can you rate from ten?
Eight.
Eight. Just this?
This eight. I don't nine.
Ayran nine?
Yes.
This eight.
Yes.
Totally?
Eight point five.
Eight point five. You? Can you rate?
I run six. This one four.
Four?
Yeah.
Okay. Okay. Can you try this?
What's inside?
It's just burger, but
With what?
What's bad?
No, what else? What is in burger?
Just uh, meal.
Huh?
Meal.
Only burger?
Yes.
It's spicy, yes?
No
No, spice. It's delicious.
Peçete yok mu?
It's good.
This is so good.
Bismillah, say Bismillah.
Maybe six. Because of sauce, I don't like sauce.
Lan dö- döktün lan döktün.
Nereye döktün?
Üstüne döktü.
I make a good one.
Your turn bro.
Okay. What is it?
This is burger.
Burger.
Yes.
Bad.
Dur dur stop stop stop. No no no. <laughs> Buraya ısırmaya oluyor.
Mm, it's good. Ten.
Ten? Bence bu da on derdi, sosu beğenmedi.
Abi Biske ayranı çok beğenmiş, bir tane daha istiyor.
Ben çok konuştum. Mahmut, biraz sen konuş ya.
Çok çok.
Çok çok beğendim.
Çok beğendim.
Al konuş.
Çok beğendim.
Çok beğendim.
Bir tane daha istiyorum.
Bir tane daha istiyorum.
Heh.
Tabii efendim.
It's not spicy.
No spicy. You don't like spicy?
It's good. Sausage is not spicy. Salad is delicious. It's like nine out of ten.
Nine. Beğendi. Zaten Özbeklerle kardeş olduğumuz için.
This is pork.
Really?
Nasılsın? Kardeşim? Tospik, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Uh, more more.
Tum hi ho, ama tum hi ho, Merşiki.
Kaldı.
Bad boy, do you like?
Sen de değil mi zaten?
Turkish food? Yeah, I like it, but not this one. Real Turkish food I like.
Is Tospik gonna make more than ten kills in the finals?
Yeah, of course.
Amin. Evet arkadaşlar, bugün Biske ve Bad Boy'la sokak lezzetlerini denedik. İnşallah beğenmişlerdir. Bir soralım kendilerine.
Tamam.
Do you like the street food?
Tamam.
Tamam.
Yes.
Do you like?
Yes, so much.
Yes.
Tamam.
<laughs> Çok beğendim.
Çok beğendim.
Adamsın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yes.
Tamam tamam.
<laughs>